Akrep ve yükselen akrep 2 ila 8 Haziran 2025 haftası. Bu hafta derinlerde çalışıyor pusulan. Güneş, Merkür ve Jüpiter'in 8. evde buluşmasıyla birlikte yüzeyde ne oluyorsa olsun asıl dönüşüm içte yaşanıyor. Ortak kaynaklar, duygusal bağlar, güven, kriz yönetimi gibi temalar gündeme gelirken ben bu yükü neden hala taşıyorum diye kendine sorma ihtiyacı doğabilir. Bir borcu kapatma, bir bağdan özgürleşme ya da bir duyguyu artık netleştirme zamanı. Kimi zaman zihnin yön göstermez, sadece kalbin artık burada kalamam der. İşte bu hafta tam da öyle. Ayın Başak ve Terazi burçlarındaki seyri seni önce arkadaşlıklarına, sonra ilişkilerindeki dengeye yöneltecek. Fakat gerçek yüzleşme hafta sonunda Ay senin burcuna geçtiğinde başlayacak. Bastırdığın, ötelesen de hep seninle gelen o duygu sana yol gösterebilir. Bazen en keskin karar fırtınadan değil, iç sessizlikten çıkar. Bu hafta o sessizliğe kulak ver. Haftanın mesajı, yüzeye bakan yolunu şaşar ama içe bakan pusulasını bulur.